Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takas videosu çekiyoruz, değil mi Besire?
Evet, hadi gel ışınlan bana.
Tamam arkadaşlar, şimdi ben Besire'ye ışınlanıyoruz. Besire 2 dakika bir şeyle pet takas edebilir. Muçi. Bu ne karşına verirsin. Evet, bakıyoruz. Yani üzgünüm. Üzgünüm ama veremiyorum. Evet, şu an çıkalım.
Hadi gel açmayın yanına.
Arkadaşlar bendeki şans, bu şans nedir? Arkadaşlar ben bugün yine açtım sürpriz kutusunu. Ve yine 35 elmas çıktı.
Bana da 20.
Evet arkadaşlar, Besire'ye 20 elmas çıkarttım. Abla senin çok güzel şansın var dedi. Benimkini açsana dedi arkadaşlar.
Benim kaç elmasım var size söyleyeyim mi?
Tam 119.
121.
Oha. Onu ne ara yaptın? 119 en son. Neyse. Arkadaşlar işte böyle.
Hadi gel adminin yanına bekliyorum.
Mesela geliyorum. Ha, arkadaşlar.
Eski bir
Ben bugün Besire dedi ki arkadaşlar bana. İşte benim sürpriz kutumu aç. Senin bu kadar çok şansın var. Hep son 35 elmas çıkıyor. Bir ara 90 elmas çıkacak dedi. İşte sonra arkadaşlar ben de yani açtım ona. Besire'ye. Yani o açtığımda yani geldi arkadaşlar.
Bakın kartlar admine ne yapıyorum?
Aferin.
3 tane kalp yapıyorum.
Hadi burada edelim Sadık Dost takasımızı.
Neredesin?
Yanındayım.
Admine dans yapıyordum da.
Evet.
Bekle ilk ben vereyim.
Tamam, bakıyoruz. İlk arkadaşlar Besire veriyor burada. Bak daha şimdi takipçim verdi bunu bana.
İstiyorum.
<laughs> Hayır. Başka bir şey. <laughs> Ya. Ne verirsin?
Bunu verebilirim.
Bak, bende onun bebeği var. Bebeğin isten.
Hani bunu
Bak bebeği koydum. İstiyor musun?
yap. Büyü daha güzel. Ben onu büyüttüm 30 lira.
30 elmas o, lira değil. Sen buna ne veriyorsun? Kardeşimsin diye tamam.
İki ayaklı kurbağam oldu. Bekle ya, yanına geliyor. Bak bakalım, çıkart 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 çıkart.
Sen de kendi petini çıkartsın.
Tamam, ben de arkadaşlar çıkartayım kendi petimi. Evet. Wow, çok tatlı.
Ay çok tatlı. Bir dakika, o kaç yaşında?
Ay ya. Ne? 5.
Benimki daha az 3.
Bir şey olmaz. Daha değerli, küçük bebekler daha değerli.
Ay seni.
Mağazada göstereyim mi sana?
Neyi?
Mağazada ne kadara satıldığını. Göstereyim mi?
Göster.
Tamam. Arkadaşlar gösteriyorum.
Beni kucağına al.
Bekle alayım.
Yok ya da
Takipçilerim geliyor. Bekle ben sana.
atmadın.
Bekle göstereceğim bir şey. Nerede o ev hayvanı?
Arkadaşlar benim elmasım Elif'ten daha çok.
Helal. Helal helal. Çünkü sen hiç harcamıyorsun arkadaşlar. Hiçbir şey almıyor arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar 900 olana kadar biriktireceğim, öyle alacağım, öyle.
Gitmiş ha galiba.
Hı hı.
Gitmiş.
Neyi?
Aa gitmemiş gitmemiş. Ben görmemişim.
Hani
Bu kadar satılıyor.
arkadaşını almış.
<laughs> Herhalde.
Ama şimdi bana ne oldu bedavaya? Para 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 harcamadım.
Okey bassana. Gel kucağıma.
Tamam. Hadi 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 hadi.
Bak kurbağayı kaldır. Bekle. Hop.
Kurbağa güzel mi?
Çok güzel.
Onu sakın takipçine verme.
Benim saçım.
Benim sana hediye.
<laughs> Tamam.
Verdiğini görürsem seninle bir daha video çekmem.
Oo, kararlı. Aha, Besire bak burayı temizle temizle temizle. Temizlemeye bas, temizlemeye. Temizlemeye bas, sana sürpriz kutu veriyor.
Tamam güzel.
Yes, temizledik. Sürpriz kutu verdi. Verdi. Aç.
Kime?
Ama bir 300.
100.
Ha, ben çünkü daha çok şey yaptım. Gördün mü? İşte böyle böyle şeyler geldi. Fatima bak, bunun adı da Fatima. Fatima, senin adın da Fatma.
Bir dakika ben bir şey alacağım.
Hadi.
Bir dakika ben bir şey alacağım.
Buraya otursana ya. Arkadaşlar.
Evlere bakacağım ben.
Evlerimi. Ben de arkadaşlar zaten benim param yok. Ay param yok diyorum. Çok. Ev almayı düşünüyorum. Ay.
Burada neler var? Gel gel gel.
Ya bunu almak istemiyorum ya.
800 TL'ye. 8000 TL.
Ondan kaç tane veriyor biliyor musun? 10 tane, 10 tane.
10 10 daha 20.
Evet biliyoruz.
Evet biliyoruz.
Blouse.
Biliyoruz.
Bakın arkadaşlar bu kombinim nasıl olmuş?
Ben best friend kombini.
Ben bunu almayı denedim. Ay gidin mama.
Arkadaşlar
Mama nereden bulacağım?
Besire de bundan aldı.
Eski bir kere
Lütfen saçma sapan yorumlar atmayın.
eski.
Bakıyorum 19 level değilsin. Ben bakıyorum videoya 19 0 level bu mu oldu? Hayır bak 19 levelim. Hayır.
Mama nereden bulacağım ben?
Çamaşır makinesini almak istiyorum.
Ben bu arada buradayım. Kedi mama yerinde.
Hı? İyi.
Hadi gel sen de.
Hı?
Sen de gel.
Yok.
Kedin bir şey istemiyor mu?
Neyse orada pet takas edelim.
Tamam.
İstemiyor. İstemiyor.
Senin kedin var mı?
Kedim var. Yok. Kurban var. Evet arkadaşlar şu an geldim.
Nereye şimdi koyacağız? Nereye şimdi koyacağım?
Buraya basacaksın. Arkadaşlar Besire...
Hediye de koymak istiyorum.
Hı?
Hediye.
Ay hayır hayır hayır. Kimseye göndermeyin bu fotoğrafı.
Hediye.
Arkadaşlar bakın Besire'nin Yonis'ini takip edin. <laughs> Bakın.
Arkadaşlar.
Bunu paylaştı şimdi. Ya bu ne?
Elif abla nereden fotoğraf?
Aa, ben bunları hiç beğenmemişim.
Elif abla nereden fotoğraf çekecektik?
Hı?
Nereden fotoğraf çekecektik?
Kimmiş o?
Fotoğraf fotoğraf.
Acıyor. Hı.
De çekelim bir daha.
Boş ver ya. Aa, takipçiyim. Ben de geliyorum. Takipçimin yanında pet takası edelim olur mu? Ben de geliyorum.
Tamam.
Aa, arkadaşlar takipçimin yanında pet takası edeceğiz biz. <laughs> En hızlı ben giriyorum. Ben senden hem daha geç girdim. Takipçim bizi oyuna davet etmiş. Kardeşimi. Kardeşimi.
Evet.
Neredesin takipçim? Bak takipçilerim en çok seni seviyor. Beni sevmiyorlar.
Az önce sen yokken ne oldu söyleyeyim mi? Bir sürü takipçin atmıştı bana ama hiçbirini takip etmemiştim diye galiba onu sinirlendi.
Hı? Nerede kız bu? Ay gel sen benim kucağıma.
Ben buradayım. Okey. O nasıl da ışınlandım be?
Allah Allah. Bu nerede kız?
O.
Gamze Nur neredesin?
Oh, evet.
Gamze Nur illaki gelecek yanımıza da bu ne? Oha, bu birinin mi evi?
Bakayım.
Nasıl?
Oha.
Daha bunu yeni görüyorum.
Ben de.
O iksirleri al. Bunlar Cadılar Bayramı'ndan kalma. Al iksir al. Çantanı at. Bak bir tane dönüşeyim mi? Bak dönüştüm. Bak. Seni yiyeceğim.
Ben de şimdi.
Uy, de buldun.
<laughs>
Rastgele oluyorsun bu arada ondan. Ya hadi ya. Sırt çantasını arkadaşlar açtım.
Deveyim ben seni şimdi yanımda görürsün.
Şimdi görürsün sen. Ha ha ha.
Hi hi hi.
Ha ha.
Aa.
<laughs> Arkadaşlar nasıl bir şeye dönüştük biz? Gel Besire, ben böyle kapak fotoğrafı böyle. Kapak fotoğrafı çektim. Çıktı.
Ben de çekeceğim.
Hı?
Yani
Çek bakayım. Ay yanlışa bastım. Çektik. Çekti arkadaşlar Besire'de. Gördün mü? Çektin. <laughs> Ya çok tatlış.
ben gidiyorum şimdi o küçük develeri bulayım.
Ya dur kız. Hadi Besire artık pet takas edelim mi?
Bence biraz daha eğlenir. Ay sen ne kadar miniksin ya.
Ay.
Aynı eski benim boyumsun. Sen de Elif. <laughs>
Hadi ya artık Besire küçük ol. Sadık dost takas edelim.
Nasıl?
Küçük ol aynen ha. Ay şükür ya.
Ama bir dakika ben biraz daha şey ondan olanı kaç tane almışım?
Tamam bir tane yapalım.
Tamam.
Bir tane edelim pet takas.
Tamam.
Oradan çarp. Ya.
Dur alayım.
Besire arkadaşlar. Evet şu an. Hayır. Tamam olur. Hayır istemiyorum. Ha tamam.
Ya istemiyorum bunu.
<laughs> Kapat kapıyı.
Başka bir şey. Sana bunu versem.
Onu versem sana. Bak. Takipçim vardı. <laughs>
Onu mu ver? Sana bunu verirsem.
Onu verirsen bu.
Bunu ise. Hem de hani sen bana demiştin bunu istediğin gibi sana vereceğim. Hangi peti koyarsam.
Ha.
Öyle demiştim.
No.
Bunu sana verirsem ne verirsin?
Onu mu?
Ama o bende var ki.
Hani?
Bebeği bak.
Ama bu daha büyük.
Bana ne, ben onu istemiyorum.
Tamam, bunu alırsam.
Bu arada tamam bu.
Bunu verirsem.
Alır. Alır.
Hayır.
Ne vereceksin hadi. Videonun sonuna geleceğiz birazdan.
Sana ne verirsem?
Onu veririz. Takasın süresi bitti. Buna verirsem ne verirsin?
Ne o?
Bu beyaz köpek bana.
Onu bir dakika. Hayır. Hiç vermişim. Sıfır verdim sana.
Ya artık hadi ya.
Güzel. O biraz önceki verdiğim peti verir.
Bu. Hı.
Hayır.
Ne? Bu.
Evet.
Ama o bunu takipçim verdi.
Onu verirsem ne istersin? Al seç. Al seç.
Bak ne var? Kötü bir şeyim varsa vermem. Hiçbiri.
Ama bakayım 2, 4, 6, 8. 8, 9 tane petim var benim.
Zaten yukarıda yazıyor. Hadi artık.
Ama lütfen. Ben sana artık bunu veriyorum.
Hadi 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 hadi. Tamam. Hadi.
Hayır.
Hadi Besire artık.
Ya sana bunu veriyorum.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.